Sen sür diye sefayı, hep ben çektim cefayı, oy. Sen sür diye sefayı, hep ben çektim cefayı, oy. Varsın kıyamet kopsun, ne olacaksa olsun, herkes kendi yoluna, Allah selamet versin. Allah selamet versin.
Hoş! Geri bas ula!
Ah dedim ben de nerede kalmıştık?
Ah! Kız nasıl?
İyi. Uyuyor. Anlat bakayım. Dün gece ne oldu?
Ne bileysen o. Biri kızın kafasına vurmuş, denize düşmüş. Oruç kurtarmış.
Oruç görmemiş mi kim vurmuş?
Oruç teknedeymiş. Birinin suya düştüğünü işitmiş. Görmemiş.
Sen?
Ben ne?
Sen görmedin mi?
Ula görsem söylemez miyim?
Bilmem. Söyler misin?
Sen beni ne sanarsın?
Furtuna.
Furtuna. Furtuna olunca katilleri mi saklar?
Katillerle evleniyorsunuz ya. Babamın katilinin koynuna giren katili de saklar elbet.
Ula, şehadet getir ula. Şehadet getir, bu sefer oldun sen.
Esme. Esme de.
Koçari. Geberda.
Hop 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 sen ne yapıyorsun öyle? Stamata dur, dur. Bu sakın sakın hele sonra sen delirdin.
Ha delirdim. Aşırı delirdim. Geri bas.
Hayır şey, Stamata dur. Tamam, tamam. Hiç gerek yok cinayet. Tamam mı? Hiç gerek yok. Sakın ateş etme, tamam mı? Şey, benim kafama vurmuşlardı ben. Ben galiba bayılıyorum.
Tut. Tut kızı içeri yatır. Götür.
Bakın. Hop, hop, ah. Az daha çalışman lazım. Tam olmadı.
Bu kadın ruh hastası öldürecekti seni, gülme.
Bence kız haklı. Kadın gerçekten ruh hastası. Nereye?
Hi. Uh, do you have a room available?
Var. Şurada geç.
What did she say?
Ee...
She said there's a room available. That one.
Ah, okay.
Please go ahead.
Thank you so much.
Esme müşteriyi bırakıp nereye gitti? Korktum.
Oo.